İlimiz altı yüz bin büyükbaş hayvan varlığı ve yedi yüz bin üzerinde küçükbaş hayvan varlığına sahip bir il. Temel geçim kaynağı hayvancılık olan nadir illerden bir tanesi. Biz bakanlık olarak, il ve ilçe müdürlükleri olarak, Tarım Orman İl ve İlçe Müdürlükleri olarak bünyemizde bulunan yüz civarında veteriner hekim ve veteriner sağlık çalışanı arkadaşımızla beraber yirmi beş bin hayvancılık işletmesini yıl boyu en az dört kere beş kere ziyaret ederek buralardaki bu hayvanların bulaşıcı ve zoonoz hastalıklar yönünden aşılama faaliyetlerini yürütüyoruz. İlkbahar aşılama periyodu döneminde de şap, brusella ve şarbon hastalığı yönünden bu, aşı, bu, bu hastalıklara e, korunması amacıyla e, aşılar, aşı faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Yağmur demeden, çamur demeden, kar fırtına demeden veteriner hekim arkadaşlarımız e, köy köy, e, işletme işletme dolaşarak hayvan sağlığını ve buna bağlı olarak da halk sağlığını koruma amaçlı çalışmalarını devam ettiriyor.
Ortalama olaraktan e, biz kendi Kars merkezi düşünürsek köylerde bir veteriner hekim dört yüz ila beş yüz hayvan arasında aşılama yapmaktadır. Mesleğimizde tabii ki coğrafya olarak biz daha kış şartlarının zorlu olduğu bir coğrafyadayız. Ama görevimizi yerine getiriyoruz. Kar oluyor, kış oluyor, yağmur oluyor. Ee, hayvanları aşılama esnasında zorluklar yaşayabiliyoruz. İşte boynuz olsun, tekme atma olsun. Bu gibi şeyler yaşanabiliyor ama görevinizi severek yaptıktan sonra bir şekilde oluyor, geçiyor süreç. E, tabii ki biz vatandaşlarımızla zaten daha çok memur vatandaştan çok bir abi kardeş şeklinde ilerliyoruz. Çünkü onların evine misafir oluyoruz. Onlar geliyor İl Tarım Müdürlüğü'nde bizim evimize bir nevi misafir oluyor. Onun için onların istekleri yönünde ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Yani bir bayan olarak tabii ki de bir mesleğimiz zaten hani e, hep kırsaldayız, hep köydeyiz, e, çalışıyoruz. E, bayan olarak da bunun bazı şey zorlukları oluyor ister istemez. E, köyler, sadece köyler değil, yaylalar, meralar, e, yaz döneminde e, yaylalarda da aşılamalarımız oluyor. Hayvanlarından tek geçim kaynakları, işte onun etinden, sütünden, ondan elde ettiği ürünlerle geçimini sağlıyor. Bizler de işte çiftçimizin gece gündüz içinde olmuş olduğu, emek verdiği, geçimini sağladığı hayvanlar için gece gündüz sahadayız, çalışıyoruz.
E, tabii ki aşı e, hayvancılıkta olmazsa olmazımız. Sağ olsun bu konuda da İl Tarım Müdürlüğümüz e, hem veteriner hekimlerimiz falan e, bu konuda e, çok ilgililer. Aşılarımız sürekli e, aşılarımız yapılıyor. Ya, hayvanları hastalıklara karşı şimdi e, şap olsun, şarbon olsun, e, brusella olsun bu konuda da gerekli çalışmalar yapıyorlar. Aşılarımız e, düzenli olarak yapıldığı için çok şükür şimdilik e, köyümüzde şap olsun, brusella olsun, şarbon olsun ya da diğer hayvan hastalıklarıyla alakalı herhangi bir e, sıkıntı yaşamadık.